Herkese merhaba. Ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyorum. Bugün arkadaşlar 2017 yılında hayatın hangi dizi gibi geçecek onun 13 yıldaki testini çözeceğiz. Video başlamış. Çok beğenmek istedim. Kanalıma unutmayın. Eğer like atmanızı aşağıdan like atabilirsiniz. O girişim çok güzeldi. <laughs> Neyse ya, başlayalım. Haydi başlayalım. Bu dizilerden ilk görüşte seni en çok cezbedeni seç bakalım. Vikings. Yok. Bakın neler var. Hani Vikings. Yani seni bu hayatta en çok hangisi sinirlendiriyor? Aptal insanlar, merhametsiz insanlar, aldatan insanlar, aile üyeleri, kaba insanlar, siyasetçiler. Kaba insanlar. Bu dizi yıldızlarından hangisi bir akşam yemeğine çıkmayı isterdin? Hiç bakmak istemiyorum. Kıvanç Tatlıtuğ. Peki hangi Yeşilçam karakteriyle komşu olmak isterdin? İnek Şaban. Kemal Sunal yani. Aşağıdakilerden hangisi sizin için kesinlikle vazgeçilmezdir? Ne? Tutkallarım, ailem, ailem. Hangi tarihi yapıyı ziyaret etmek seni daha çok heyecanlandırır? Burası. Çok güzel. Sence dizilerin en eksik yanı hangisidir? Sürekli aynı konuları kullanması, konuların çok ağır ilerlemesi, oyuncuların kötü olması, dizilerin gereksiz uzatılması. Yani <clears throat> en sondaki. Son olarak bir dizi repliği seç de testi bitirelim. Ne kadar kaba. Neyse. Bazı insanlar doğru ailede doğacak kadar şanslı oluyorlar. Diğerleri kendi kaderlerini çizmek durumunda. Aile her şeydir. Aile her şeydir yani. Breaking Bad. İlk kez duyuyorum. Gayet iyi bir filme benziyor. <laughs> Tiplere bak. Allah'ım ya. Uf, kaç dakika olmuş ya? 2. Ne kadar az. Bir tane daha test çözelim. Hemen ben kurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi çok acayip bir şey buldum. Ne biliyor musunuz? Hangi vahşi hayvanın ruhuna sahipsin? Maymun çıkmasın da ne çıkarsa çıksın ya. Ne demiş? Bir klişe ile dalalım sorularını. Hadi ıssız adaya düşen.
Cımbız, diş macunu. Diş macunu. Hangi havada yapılan doğa yürüyüşlerini seversin? Bu çok güzel. Kuru yapraklarını ezerken abi çok güzel ya. Peki hangi görüntü için bir garip yapıyor? Şu. Dikenli dikenli. Hangi keyifli balık avlama sahnesini olmak istersin? <laughs> Abi çok korkunç. Gece denize girmek sana ne anımsatıyor? Güven, heyecan, korku, huzur. Korku. Gece girilir mi abi ya? Ne olur ne olmaz. Evet, gelelim kıyafetlerimize. Safari'ye giderken hangi renk giyinmeyi tercih edersin? Mavi. Sevdiğim renklerden biri yani mavi. Oy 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 hangi minnoş anne yavru görseli seni daha çok etkiletiyor? Bir de şu ve şu. Oha lan ne, tövbe estağfurullah. Ya bir şu bir de şu, hangisi olur? Kutup ayısı mı şu mu? Bunlar çok güzel. Kediye benziyor ya. Ve son olarak soruyoruz. Safiye'ye katılacak olan hayvanlara dokunmak, sevmek ister miydin? Şimdi ya. Kesinlikle evet. Hayvanla bağlı. Kesinlikle evet. Çok güzel olur. Öldürürüm bu dünyada. Ben tilki değilim. Bu site yalan. Şu. <clears throat> Tamam. Neyse. Bu video böyle sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha çok bu tür video istiyorsanız 2 saniyede video beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada daha çok bu böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.